Tüp bebek tedavisi kesin sonuç verir mi? Daha doğrusu hep aldığım soru şu şekilde olur. Garantisi var mı hocam? Hayatta hiçbir şeyin garantisi olmadığı gibi tüp bebek tedavilerini de mutlak gebelik getirici tedavi yöntemi olarak düşünmemek lazım. Aslında tüp bebek tedavisi çiftin bireysel özelliğine göre her bir uygulama için belli oranda gebelik şansı sunan ancak gebelik ihtimalinin de en yüksek olduğu tedavi seçeneklerinden biridir. Özellikle anne adayının yaşı 20'li yaşlardaysa, 30 yaş altındaysa, yumurta sayısında bir azlık yoksa, 5. gün ya da 6. gün blastokist aşamasında embriyo transferi yapıyorsak en yüksek gebelik oranlarına ulaşıyoruz. Ve 20'li yaşlarda %60'lar civarında tek bir embriyoyla gebeliği elde etmek mümkün olabiliyor. Ancak biliyoruz ki anne adayının yaşı arttıkça birkaç tane olumsuz etkilenme oluyor gebelik şansını etkileyen. Bir tanesi yumurtaların sağlıksız olma riskinin artması, bir diğer etken de yumurta sayısının azalması. Dolayısıyla yumurta sayı azlığı nispetinde ve anne adayının yaşı nispetinde yaş ilerledikçe gebelik oranlarının bir miktar düştüğünü mutlaka akılda tutmalıyız. Tüp bebek bir süreç. İlk etapta, ilk transferle gebelik olmadıysa bundan sonra hiç gebelik olmayacak, hiç gebelik elde edemeyeceğim gibi bir psikolojiye girmemek, yine planlı, güzel, düzgün bir şekilde tekrar yeni tedaviye odaklanmak, hatta varsa donmuş embriyolar, donmuş embriyonun nakli için hazırlanmak en doğru seçenekler olacaktır. Ancak bazen de ilk etapta, ilk görüşmede biz bunu anlayabiliyoruz ki koşullar tüp bebek yapmaya uygun olmayabiliyor ya da ihtimaller çok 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 sınırlı olabiliyor. Bu durumda da bize düşen hastamızı çok net, objektif ve dürüst bir şekilde bilgilendirmek ve eğer tedaviye girilecekse gerçekçi beklentiyle girmek, eğer bir ümit yoksa da tedaviye girmeme kararını vermek de yine olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla tüp bebek %100 başarı sunan bir tedavi seçeneği değildir. Sizin bireysel özelliğinize göre değerlendirmenizi yapan hekim sizin ulaşabileceğiniz gebelik şansını, oranınızı size anlatacaktır. Ne etkilidir gebelik şansı üzerinde? Yine hatırlayalım. Anne adayının yaşı, nakledeceğimiz embriyonun sayısı, kaçıncı gün embriyosu olduğu ve embriyonun o gün ulaştığı kalitesi gebelik şansını etkileyen en önemli faktörlerdir. Her birinize bu yolda bol şans diliyorum.